Mesela şimdi son günlerde biliyorsunuz yargı bir karar verdi. Değil mi?
Kayyum kararı.
Kayyum kararı verdi. Şimdi bu kayyum kararı ile ilgili ortaya konan eylemleri görüyorsunuz. Peki daha önce bu yargı bu ülkede, yani bizim silahlı kuvvetlerimizden tutunuz da çok farklı mahfiller, çok farklı e, gazete vesaire yazarları, çizerleri içeri attığı zaman bunların hiçbir ses çıkıyor muydu? O zaman da yine bunca gazeteciler içeri atılmıştı.
Yargı kadar basın da özgürdür manşeti atıyordu.
Evet. Bunları atıyorlardı. Aynı şekilde askerimize yaptıkları subaylar vesaire üç yüzü aşkın biliyorsunuz içeri atıldı. Ve iki yıl, üç yıl yatanlar oldu bunların içerisinde. E şimdi bakın iş döndü, kendilerine geldi. Şimdi kendilerine gelince mesela bu işin patronu olan zat Türkiye'de değil, kaçtı gitti. Bunların destek kıtası durumunda olan savcılar, hakimler bunlar da kaçtı gitti. Tamam, burası hukuk devleti. Niye kaçıp gidiyorsunuz? Kalın. Biz böyle bir şey yapmadık. Her şeyimiz sağlam diyorsanız kaçmanıza da gerek yok. Adam gibi çıkar, savunursunuz. Burası bir hukuk devleti. Bu hukuk devletinde de yargı gerekli olan çalışmayı yapacaktır. Şu anda tespitler üzerinden, belgeler üzerinden burada yargı bir adım atıyor, bir karar veriyor. Ve şimdi bu kararı verince bunlar rahatsız oldular. Ciddi manada rahatsız oldular. Ve dikkat edin kimler şimdi oraya geliyor. Bunlar da önemli. Şimdi kim kimle iş tutuyor? Bunu ortaya koyması bakımından önemli. Bakın ana muhalefet partisinin genel başkanı oraya geliyor. Bakıyorsunuz aynı şekilde diğer ikinci muhalefet partisi o da oraya geliyor. Ama üçüncü muhalefet partisinin başındaki o da oraya geliyor. Şöyle bir birkaç yıl öncesine gidelim. Ya bunların bir araya gelmesi düşünülebilir miydi? Ve okyanus ötesi diye söylenen ifadeler, ana muhalefetin söylediği, kullandığı ifadeler ve üçüncüsü yani P K K terör örgütüne sırtını dayayanın kullandığı, söylediği ifadeler, bunların bir araya gelebileceğini acaba hiç aklımıza getirir miydi? Hayır.
K C K davalarında daha yeni çok yoğun eleştiriyorlardı.
Evet.
Evet.
Ama şimdi bakın hepsi bir araya geldi. Ve orada bir aradalar. Ve adeta Türkiye'de cezaevleri gazetecilerle, yazarlarla dolmuş gibi de bir ifade kullanıyorlar. İnanın şu anda cezaevlerinde olan yazar çizerlerin sayısı hiçbir dönemde olmadığı kadar azdır.